Hutbe-i Şamiye 25. İsveç, Norveç, Finlandiya gibi küçük devletleri Kur'an'ı mekteplerinde ders vermek ve kabul etmek. Avrupa ya da İskandinav ülkeleri tek tip bir görüş ya da inançtan oluşmuyorlar. Onların içinde de ırkçı ve din düşmanı insanlar var ama genel yapı hoşgörü ve demokratik esasları benimsediği için İskandinav ülkeleri daha medeni, daha gelişmiş, daha İslam'a yakın bir yerde duruyorlar. Zaman zaman bazı din düşmanları sinsilerin arka planında kışkırtmalarıyla radikal ve azınlık fikirlerin başını kaldırması İskandinav ülkelerini töhmet altında bırakmaz ve bırakmamalıdır. İskandinav ülkelerinin sosyal yapısı İslam'a en yakın sosyal yapılardır. Bir sonraki aşama inşallah iman etmeleridir ki gidişat bunu gösteriyor. Sosyal olaylar anlık ve aniden olmaz. Zaman ve süreç içinde seyrederler. Bediüzzaman Hazretlerinin öngörüsü gayet mantıklı, sosyoloji ilmine uygun bir öngörüdür. İskandinav ülkelerinde intiharların çoğalması, karanlığın dip yapması da aydınlığa en yakın olması anlamına geliyor. Tarihçe hayatta bulunan Risale-i Nur, alem İslam'da olduğu gibi Avrupa'da da hüsnü kabule mazhar olmuştur. Risale-i Nur'un hüsnü kabule mazhariyetine numune olarak Finlandiya'daki Tampere'in imamı Habiburrahman Şakir'in iki mektubunu derc ediyoruz. Başlıklı bu mektuptan da anlaşıldığı gibi o zamandan bile bu hayırlı hizmetler orada başlamış ve zamanla da gelişmiştir. İsveç, Norveç, Finlandiya gibi küçük devletleri Kur'an'ı mekteplerinde ders vermek ve kabul etmek.